Merhaba, bugünkü sohbetimizde Exxen'in çok konuşulan dizisi Gibi'nin finalini ele alıyoruz. Biliyorsunuz 6 sezon sonra bitti ve bu karar yani epey bir tartışma yarattı.
Evet.
Elimizde 4 farklı izleyicinin görüşü var. Dizinin bitişine dair oldukça farklı, hatta zıt tepkiler bunlar.
Aynen öyle. Bu görüşler üzerinden hani bir dizi ne zaman bitmeli sorusuna biraz kafa yoracağız sizinle. Gibi'nin o kendine özgü absürt komedisi, yani gündelik hayattaki o tuhaflıkları alıp olmadık yerlere taşıyan mizahı sanırım bu tartışmayı daha da ilginç kılıyor.
Evet. Kesinlikle. Bak, ilk olarak final kararını doğru bulan Elif'e bakalım. 28 yaşında grafik tasarımcı. Şöyle diyor. Dizi tam zirvedeyken hani Köle gibi unutulmaz bölümlerle akılda kalacak şekilde bitti.
Hmm.
Son sezonun biraz zorlama olduğunu düşünüyor ve şeyden korkmuş, hani Leyla ile Mecnun gibi uzadıkça kalitesi düşen işlerden olmasından. Yani ona göre tadında bırakmak en mantıklısıydı.
Bu zirvede bırakma fikri tabii hep konuşulur, değil mi? Ama şimdi tam tersi bir görüş Mert'ten geliyor, 32 yaşında yazılım geliştirici.
Evet, dinleyelim.
Ona göre final yani büyük bir hata. Türkiye'de böyle başka bir absürt komedi yok ki. Neden bitti diye soruyor resmen.
Haklı bir soru aslında.
Tabii, hatta Seinfeld gibi çok uzun süren dizilerin de iniş çıkışlar yaşayıp devam ettiğini hatırlatıyor. Karakterlerde daha çok potansiyel vardı diyor ve hatta işin içinde Exxen'in bir bütçe kısıtlaması olabileceğinden şüpheleniyor. Yani ona göre bu hikaye yarım kaldı.
İşte tam iki farklı bakış açısı. Biri kalite diyor, diğeri ise devamlılık ve özgünlük. Bu noktada Ayşe'nin yorumu ilginç, 45 yaşında öğretmen. Daha dengeli yaklaşıyor sanki.
Nasıl bakmış Ayşe?
Dizinin o kültürel etkisini, hepimizin hayatındaki o absürt anları yakalamasını çok değerli buluyor. Ama o da bir yandan son sezonlarda bir tekrara düşme, bir yaratıcı tıkanıklık ihtimalini de göz ardı etmiyor.
Mantıklı bir endişe.
Şey diyor, belki de ekip bize yepyeni, daha taze işlerle döner diye bir umudu var.
Ayşe'nin bu yaratıcı tıkanıklık ihtimali akla yatkın gelse de en, nasıl desem, ateşli itiraz Can'dan, 22 yaşında üniversite öğrencisi.
Genç kuşağın sesi yani.
Aynen. Onun için Gibi sadece bir dizi değilmiş, sosyal medyayı sürekli besleyen bir meme fabrikasıymış adeta.
Doğru, çok fazla caps yapıldı.
Evet, şöyle diyor, en zayıf bölümde bile Yılmaz, İlkan ve Ersoy otursa, boş boş konuşsa yeterdi bize. Exxen'in diziyi harcadığını düşünüyor ve ciddi ciddi hayran kampanyası falan öneriyor.
Bu da dizinin özellikle genç kitleyle kurduğu o çok güçlü bağı gösteriyor bence.
Gerçekten de dört izleyici, dört bambaşka beklenti. Mirası korumak mı öne çıkmalı yoksa o özgün mizah sürmeli mi? Dengeli bir son mu daha iyi yoksa o sosyal fenomenin devamı mı?
İşte bütün mesele bu.
Peki sence bu kadar farklı tepkiyi ne tetikledi gibi de? Belki de o tuhaf hani gerçekçiliği miydi?
Sanırım o gündelik saçmalıkları yakalama biçimi ve karakterlerin aşırı doğal olması. İzleyici kendini çok yakın hissetti onlara.
Evet, sanki yan komşu gibi.
Aynen öyle. Bu yüzden final kararı bu kadar kişisel algılandı belki de.
Gördüğünüz gibi Gibi'nin vedası izleyiciyi net bir şekilde ikiye ayırmış durumda. Bir tarafta yapımın o sanatsal değerini, mirasını koruma içgüdüsü var.
Diğer tarafta da
Diğer yanda ise o eşsiz mizahın devam etmesine duyulan büyük bir özlem ve gerçekten çok güçlü bir hayran bağlılığı. Bu da bizi aslında temel bir soruya getiriyor. Sizin için hangisi daha önemli? Bir eserin yaratıcısının vizyonuyla belki de en iyi olduğu noktada bitmesi mi?
yoksa
Yoksa izleyicinin o yoğun sevgisine, lütfen devam etsin arzusuna mı kulak verilmeli?
İşte bu çok zor bir denge. Ama belki de bu son dediği gibi Feyyaz Yiğit ve ekibinin enerjilerini toplayıp yepyeni, yine bizi çok güldürecek projelerle dönmesi için bir kapı aralamıştır, kim bilir.
Olabilir tabii.
Şunu bir düşünün mesela. Sizin çok sevdiğiniz başka hangi dizi veya film tam zamanında bitti sizce? Ya da hangisinin finali için ah keşke biraz daha sürseydi çok erkendi dediniz? Bu da üzerine biraz kafa yormaya değer bir soru sanırım.